Reyhan Hanım merhaba.
Merhaba.
Reyhan Hanım'a bir ay önce akıllı lens ameliyatı yaptık. Kendisine sormak istiyoruz. Nasıl, memnun musunuz bu lenslerden?
Çok çok memnunum hem de. Yani gözlükten kurtulmak kadar güzel bir şey yok.
Siz aynı zamanda güzellik uzmanısınız.
Evet, evet, evet.
Yakını çok kullanıyorsunuz değil mi? Hem uzakta hem yakında net görmek istediniz. Biz de 3 odaklı lenslerden taktık.
Aynen öyle.
Nasıl işinizde şimdi? Rahat çalışabiliyor musunuz?
Rahatım. Yani ilerleyen süreçte çok daha iyi olacağına inanıyorum. Çünkü her geçen gün daha iyi hissediyorum. Daha iyi görüşüm daha iyi daha doğrusu.
Evet, bir ay oldu sizin değil mi?
Evet, evet, bir ay oldu.
Hı hı.
Yani maskeyle birlikte gözlükle çalışmak çok daha zordu. Şimdi onun rahatlığı hiçbir şeyle ölçülemez. Yok yani tarif edemiyorum. Ben çok memnunum.
Evet. Peki nasıl karar verdiniz? Böyle nasıl bir süreç izlediniz? Kararınızda neler etkili oldu?
Kararımda en çok etken maske oldu.
Hı hı.
Yani sonuçta her halükarda bu hastalık olsa da olmasa da maske kullanmak zorundayım çalışırken. Gözlükle beraber dediğim gibi çok zor çünkü camları buhar oluyor, ayarlamak zorunda kalıyorum, odak bozuluyor.
Evet.
Bu ameliyatın yani birçok arkadaşımdan çok faydalı olduğunu duyunca ben de karar verdim. Doktoruma da çok fazla güveniyordum tabii ki bunun yanı sıra.
<laughs> Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Onun vermiş olduğu rahatlıkla birçok arkadaşımla konuşuyorum. Nasıl cesaret ettin? Göz bu sonuçta. Ben doktoruma çok güveniyorum dedim. Başka da ötesini hiç kurcalamadım dedim. Ondan sonra ve yani karar verdim.
Geldiniz.
Geldim.
Peki.
Ameliyatımı oldum.
Hı hı.
Gözlüklerimden daha ameliyat olur olmaz kurtuldum.
Evet.
Süreç çok iyi.
İnşallah daha da iyi olacak. Şimdi göz kuruluğunuz 6 ayda düzelmiş olacak.
Evet.
Daha canlı, parlak ve net göreceksiniz.
Evet inşallah.
İnşallah. Biz de bundan sonraki hayatınızda size sağlıklı ve güzel bir ömür diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de sizin başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.